Herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfakta bir tarafımda çok kıymetli diyetisyenimiz Gizem Hanım, bir tarafımda tabii ki çok kıymetli şefim Emrah. Ben de ortada kaldım efendim. Hem ondan hem ondan çok güzel bilgiler öğreneceğim sizler için. Bugün ne yapacağız? Cevizli, kıymalı bir beğendi tarifimiz olacak. O kadar güzel ve hafif ve besleyici olacak ki kesinlikle özellikle anneler bu videoyu izlesin. Hemen malzemeleri sayıp sözü onlara bırakacağım efendim. Ne kullanıyoruz? 500 gram kıymamız var, 100 gram California cevizimiz var, 3 adet közlenmiş patlıcanımız var, 1 adet soğanımız, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı salça, 1,5-2 su bardağına yakın bir sütümüz var, 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, tuz, karabiber, pul biber ve bir tutam maydanozla birlikte taşlandıracağız. Evet, hemen yapımına geçelim.
Ben soğanları kesmeye başlıyorum. Bu arada siz de
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
sohbetinize başlayın.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız Gizem Hanımcığım?
Çok teşekkürler, iyiyim. Sizler?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Malum burada aslında alışılmışın dışında ceviz kullanıyoruz ve cevizli tariflerde genelde insanlar hani böyle cevizi tatlılarda, işte ne bileyim yaptığımız kurabiyelerde falan görmeye alışık. Ama yemeğin içerisine girdiğinde ekstradan hem yemeğin besin değerini artırıyoruz hem de tabii ki bizi de biraz daha dinç tutmasını sağlıyoruz. Peki sizin ceviz hakkında söylemek istedikleriniz?
Şimdi şöyle, dediğiniz çok doğru. Hep tatlılarda cevizi görmeye alışkındık ama son dönemde tabii aslında bizim yöresel mutfağımızda siz de çok iyi biliyorsunuz, salatalarda ceviz çok kullanılır, içli köftelerde, işte gavurdağ salatasında.
İçli köftelerde. Evet.
Şimdi nihayet böyle daha evlerimizde hani rutin her gün pişen yemeklere de ceviz eklendi.
Bilinçlendi.
Tabii cevizin faydalarını şöyle bir hatırlayalım dilerseniz.
Hı hı. Tabii.
Genelde kalp sağlığı üzerine faydaları, artık bunu çok iyi biliyoruz. Genelde bu konuşuluyor ama cevizin şöyle bir serotonin salınımını arttırıcı özelliği var.
Hı hı. Tarife döneyim istiyorum efendim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz şu an? Hafif yağda birazcık soğanlarımızı öldürdü şefim ve üzerine tabii ki cevizimizi koyduk. Mis gibi cevizin muhteşem yağıyla.
İlk önce tereyağını erittik, soğanları birazcık karamelize ettik. Daha sonrasından cevizimizi ilave ettik.
Ne yaptık şefim?
Şöyle içerisine kıymayı ilave ettim.
Başamel sos yapacağız. Hı.
Cevizleri ve soğanı kavurduktan sonra salçamız vardı.
Tamam.
Onu da ekledim. Bu neredeyse hazır. Burada beşamel sos yapıyorum. Çok basit bir beşamel sos. Un ve tereyağını karıştırdım.
Tereyağı.
Kıymam %90 hazır.
Emrah Şef derslerinde de çok severdi böyle.
Şöyle çok azıcık daha kavurayım ve şimdi
Tamam. Benden isteyin, ben yardımcı olayım.
tamam. Yeterli. Şöyle yapacağız. Ocağın altını kapattım. Hızlıca dökelim sütün hepsini.
Evet.
O dökerken sütü ben güzelce karıştırıyorum. Burada bu aşamadayken ocağımın altını yaktım.
Aynen böyle.
Bir miktar unla birlikte sütüm pişmeye başladıktan sonra burada 3 tane közlenmiş patlıcanımız vardı.
Tamam. Ha, içerisine alacağım. Süper.
Evet, içerisine alacağım. Patlıcanı da bir miktar pişirmek istiyorum. Çünkü ikisini de sıcak servis edeceğim.
Harika. Tabii.
Yine Gizem'in dediği gibi patlıcan o kadar çok sulu ki böyle közledikten sonra bile içerisinde fazlaca suyu var.
Çok da güzel. Evet.
Şöyle içerisine ilave ediyorum.
Şimdi çok lezzetli. <laughs> İnanın çok lezzetli.
Evet.
Kokusu bile yetiyor.
<chuckles>
İstersen maydanozu ekleyebilirsin içerisine.
Yani günün yemeği efendim.
Şöyle
Günün yemeği.
Hadi ben ekleyeyim.
bırakayım.
Evet.
Maydanozu ekleyip bir karıştırabilirsek.
Hocamıza bırakalım.
Hepsini ekliyor muyuz maydanozunu?
Evet, lütfen.
Tamam.
Sadece bir tutam en son üzeri için ayırırsak.
Yeter.
Şimdi bu ürünümüz de pişti.
Hadi buluşturalım.
Hepsini buluşturup sunuma geçelim.
Buluşturalım. Evet, sunum anı dedik. En keyifli an dedik. Buyur şefim.
Şöyle beğendiği direkt tabağımızın alt kısmına döküyorum.
Çok beğendim. Gerçekten beğendiği çok beğendim yani.
Değil mi?
Son dokunuş.
Bunun üzerine ceviz de yakışır diye düşünüyorum.
Son dokunuş.
Benden de bir ceviz eklemesi olsun.
Harika oldu efendim. Teşekkür ederiz.
Cevizli kıymalı beğendimiz hazır. Herkese afiyet
Afiyet
Afiyet olsun.
olsun.
olsun.